Mörsi Akademi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle fırça sararak fön nasıl çekilir bunu öğreneceğiz. Fırça sararak fön çekerken birkaç teknik kullanırız arkadaşlar. En popüler ve yaygın olanı saçın her yerine fırça sardığımız, fırçaların kafanın üzerinde pense tutturulduğu ve yavaş yavaş soğuduktan sonra fırçaların açıldığı bir teknik. Bu teknik çok güzeldir ama zor bir tekniktir. Çünkü her yerinde saçın fırçalar olduğunda fırçaların düşmesi, fırçaları sabit tutabilmek çok zordur amatör birisi için. Fırça sararak fön çekmenin bir diğer tekniği de arkadaşlar iki fırçayla fön çekmektir. Bir fırçayı sararsınız, diğer fırçaya geçersiniz. Sonra diğer fırçayla sarıp bir önceki sarmış olduğunuz fırçayı söküp orayı pensleyip diğer bölüme geçersiniz. Bu da iki fırçayla aynı etkiyi alabileceğiniz bir fön yöntemidir. Bir diğer yöntem de sadece tek bir fırçayla çalışıp saçı sarıp sardıktan sonra fırçayı aradan çıkartıp saçı parmağınıza dolayıp tutturduğunuz bir modeldir. Bunların hepsi aynı kapıya çıkar. Ben şimdi sizlere fırça sarmada kendi yöntemimi göstereceğim arkadaşlar. Benim yöntemim bunların hepsini kullanmış olduğum bir yöntem. Zaten fönü çekerken de ara ara durdurup size anlatacağım. O yüzden hemen başlayalım. Arkadaşlar şu şekilde küçük pensleri yanınıza almayı unutmayın. Genelde tek çalışıyorsanız eğer ben bunları bu şekilde böyle koluma takarak çalışırım. Kolumdan hemen alıp penslerim. Daha rahat oluyor. Normalde fön çekerken saça ense kısmından başlarız. Ama fırça sararken bu durum tam tersidir. Saçın en tepe kısmından başlanır ve arkaya doğru gelinir. Fırça sarmanın mantığı saçları fırçaya doladığımızda fırçanın saçlar üzerinde yavaş yavaş fırçayla birlikte soğurken şekil alması. Saçın şekil alması protokolünde ısı olmazsa olmazlardan birisidir arkadaşlar. Öncelikle ısı olması gerekiyor, sonra da oranın soğuması gerekiyor. Yani kendi işte oda sıcaklığına geri dönmesi gerekiyor. Önce dip kısmını. Şimdi fırçayı sararken çok dikkat etmeniz gereken bir husus var arkadaşlar. Saçı bu şekilde yukarıya doğru çektiğinizde şu uç kısmı tamamıyla düzgün bir şekilde içeriye doğru kıvrılacak. Eğer bu şekilde olmazsa, orası kırışık olursa saçların ucunu kırarsınız. Bu şekilde sarmanız gerekiyor. Aldığım saçı yukarıya doğru böyle kaydırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu uç kısmını tamamıyla şu şekilde çekip Sonra başlıyorum kıvırmaya. Bu şekilde yaparsak herhangi bir sorun yok. Mesela doğrudan şu şekilde kıvırırsanız bakın saç büküldü, gördünüz mü? Burada bir S şekli çizdi. Burası büküldü. Burası kırıldı şu anda. Bunu sararsak saçın uçlarını hem kırmış oluruz hem de berbat bir fön şekli çıkar ortaya. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada mesela diğerlerinden daha kısa var. Önce en uzunu çok düzgün bir şekilde sarmak. Ardından bu küçükleri de bu şekilde diğerlerinin yanına entegre edip o şekilde sarmaya devam ediyorum. Şu anda fırçayı bu şekilde bırakacağız. Şöyle aradan tam bu noktaya yaklaştıracağım. Şöyle bir pens atacağım buraya. Ve bu pens bu fırçanın düşmesini engelleyecek. Bakın sarmadan önce bilek hareketi burada çok önemli. Birazcık fırçayı şuradan baş parmağımla kapat. Şu anda baş parmağımla buraya hafif kapattım. Bileğimle hafif yukarı doğru alıp şunları tam fırçaya doğru yatırıp öyle sarıyorum. Böylece orası kırılmıyor arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi tepe kısmını sardık. Bu yanları saracağız. Yan kısımlarda fırçayı saçta bırakmayacağım arkadaşlar. Ben genelde böyle yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi müşterinin kulağına ve yüzüne yakın olduğu için fırçanın sıcak olduğunu da düşünürsek iş kazasına yol açabilecek bir durum. Evet arkadaşlar, şu anda fırçayı sardım. Şimdi yanıma bir pens alıyorum. Bu pensi şimdilik şuraya tutturalım. Saçı açıyorum ve işaret parmağımla saçı başlıyorum dolamaya sardığım şekilde. Bunu saçın çok soğumadan sıcakken yapmak lazım. Bu pensle burayı tutturuyorum ve ucundan da hafif büktüm. Evet, burası bu şekilde soğuduğunda daha kalıcı bir şekilde sahip olacak. Aynı yöntemi diğer tarafa da uygulayacağım. Evet, şimdi buraya da çektik arkadaşlar. Fırçanın 1-2 saniye soğumasını bekledikten sonra aynı sardığımız şekilde açmamız gerekiyor. Yoksa saçları inanılmaz derecede dolaştırırsınız. Açarken şu şekilde sardığınızın tam tersi yönünde açtık ve aldım saçı bu şekilde Parmağıma doladım. En fazla hacim istediğim bölge tepe kısmı arkadaşlar. O yüzden dolayı ben fırça sararken bombey kısmını da buraya fırçaya saracağım. Ve bu üç kısımda fırça kalacak. Geri kalanlarını aynı yanlara yapmış olduğum gibi fırçaların düşebileceğini hesap ederek genelde ben bu şekilde çekiyorum. Şimdi tepe kısmına da fırçayı saralım. Ondan sonra bu kısımlar için de yanlardaki gibi yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmını da yanlar gibi saracağım. Çünkü buraya fırçaları koyduğumuzda müşteri başını yukarıya doğru falan kaldırdığı zaman ya fırçaların şekli bozuluyor, ya fırça müşterinin ensesine değiyor, ya da fırçalar kayıyor, düşüyor. Bunu istemediğimiz için buraları da yanlar gibi penseleyerek tutturacağız. Böylece daha sağlıklı bir işlem yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdi size bir fırçayı sarma tekniği göstereceğim arkadaşlar. Bakın ne yapıyorduk? Saçın en uç kısmını fırçanın içerisinde bu şekilde sarıldığını görmek istiyorduk değil mi sarmadan önce? Bunu bu şekilde sarıyorduk. Bunu doğrudan yapabilmenin bir yolu var arkadaşlar. Fırçayı yukarıdan aşağıya doğru şu şekilde tarayarak koydum ve saçın uç kısmını bu şekilde içeriye aldım ve aşağıdan çektim arkadaşlar. Buradan doladık. Bakın şu anda saç dolandı. Ucu da bu şekilde gidiyor. Şimdi fırçayı düz bir şekilde aşağı doğru kaydırarak bakın şu an çapraz duran bu bölgeyi düze doğru çevirmem lazım ki düz bir şekilde sarabileyim saçı. Bakın aldım, sarıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi en uç kısmı düzleşti. Artık içeride o sarmalın çok düzgün bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde olduğuna eminiz. Bundan sonra bunun üzerine saçı sarabiliriz bu şekilde arkadaşlar. Sohbet edeceğiz ve saçın soğumasını bekleyeceğiz. Şimdi bu kadar elektriklenmemesi gerekiyor normalde arkadaşlar. Ben çok fazla anlatmak için ara ara durmam gerekiyor. Fönü başka yönlerden size göstermek için tutuyorum falan. O yüzden dolayı bu kadar elektriklendi. Normalde bu kadar elektriklenmemesi gerekiyor. Fırçaları sardıktan sonra şu şekilde bir sprey uygulaması yapılabilir arkadaşlar. Bu hem saçın daha hızlı soğumasını hem de aldığı şekli Daha sıkı tutmasını sağlar. Fırça sarmak şuradan gelir arkadaşlar. Eskiden işte gelin makyajları ya da topuzlar yapılacağı zaman öncesinde saça şekil vermek için bu şekilde fırçalar sarılırdı. Ardından kişinin makyajı yapılırdı. Makyaj yapıldıktan sonra saçlar bozulmamış ve çok sıkı bir şekilde şekil almış olarak önümüze gelirdi ve ardından topuz işlemi gerçekleşirdi. Daha da kökenine inecek olursak bir mizample mantığı vardır. Türk filmlerindeki görmüş olduğunuz o mizampleler eski fön makineleridir arkadaşlar. O şekilde fön çekilirdi eskiden kalıcı olsun diye. Sonra sonra işte bu fön makineleri çıktıktan sonra fırça sararak fön çekme şekli popüler hale geldi. Şu anda çok fazla kullandığımız bir teknik değil. Ama öğrenilmesi gereken bir teknik. Saçı çok iyi tanıyabileceğiniz, saçın bölümlerini anlayabileceğiniz bir teknik arkadaşlar. O yüzden fırça sararak fön çekmeyi hayatınıza mutlaka entegre edin. Arkadaşlar şimdi fırça sökerken çok dikkat etmemiz gereken bir husus var. Biraz nazik davranmanız gerekiyor. Müşterinin saçlarını böyle hızlıca yolmayın. Bakın şimdi pensi aradım. Pens burada. Birinci aşamada hafif çektim. Takılıyor mu diye baktım. İkinci aşamada tamamen çıkardım. Birinci aşama bir yoklama aslında. Doğrudan pensi çekmek, bu pensin diğer tarafına takılan bir saç varsa onu yolmanıza neden olur. Var mı takılan neden? Bunu görebilmek için iki aşamada. Önce hafif böyle açıp çekiyorsunuz. Eğer boştaysa tamamen çekiyorsunuz. Arkadaşlar fırçayı açarken çok dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bu fırçanın yönü eğer böyle sarıldıysa böyle açılacak. Böyle sardığınız bir fırçayı çapraz yöne, işte aşağı doğru yöne ya da başka bir yöne doğru açmaya çalışırsanız bu düğüm olur. Açamazsınız. Sardığınız yönde açıyorsunuz ve böyle açıldığı zaman herhangi bir dolaşma yaşamazsınız arkadaşlar. Şimdi umarım görebiliyorsunuzdur. Şimdi saçı biraz dağıtalım. Saça biraz serum uygulayacağım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım sizlere bir şeyleri aktarabilmişimdir, anlatabilmişimdir. İzlerken keyif almışsınızdır. Bunu en az 20 kere, 25 kere deneyin arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar yaptıkça öğreneceksiniz. Öğrendikçe de kendi yönteminizi geliştireceksiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmında merak ettiğiniz bir konu olursa yazmaktan çekinmeyin. Ben oraları takip ediyorum. Sizlere ona göre dönüş yaparım. Ya da eğitim planımın içerisine istemiş olduğunuz o şeyi ekleyebilirim. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.